Değerli dinleyiciler, Radyo Zulu'nun bu akşamki konuğu değerli modacı, aktivist Barbaros Şansal. Sevgili Barbaros Şansal, hoş geldiniz programıma. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi olmaya çalıştığımız kadar iyiyiz Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Evet, evet. Yani hepimiz zor günler geçiriyoruz biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Size Los Angeles'tan sıcak sevgiler, selamlar. İstanbul'dasınız sanıyorum.
Evet, İstanbul'a döndüm. Dün bir Paris seyahatim vardı. Arkadan Türkiye Tıp Öğrencilerinin Üreme Sağlığı Konferansı için Denizli'deydim. Bir kongre gerçekleştirdik ve dün tekrar İstanbul'a döndüm. Çarşamba günü İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde moda, tarih ve sosyoloji üzerine bir söyleşiye devam etmek üzere iki gün daha İstanbul'dayım.
Harika, harika. Barbaros Şansal tabii tüm dinleyicilerimiz biliyor, tanıyor. Yine de kısaca bir özgeçmişinizden söz ederseniz çok mutlu olurum. Buyurun.
Tabii bin dokuz yüz ellilerin sonuna doğru Cumhuriyet'in ilk başkenti Ankara'da doğdum ama tesadüfen Ankara'da doğdum.
Hı hı.
Çünkü annem İzmirli, babam İstanbullu.
Evet.
NATO'daki görevleri nedeniyle oradaydım. Bir çok çeşitli tahsil hayatım var. Biraz afacan çocuk olduğum için takdirname almama rağmen her sene tasdikname de alarak atıldım her sene okullardan. <laughs> Türkiye'de <laughs> ha, çok enteresandır. İstanbul Alman Lisesi, Vefa Lisesi, Fenerbahçe Lisesi, Maltepe Lisesi, Site Koleji hep gezdim.
Of, of, of.
İlkokulda da Özel Dost İlkokulu, Yeşilköy Halil Vedat Fıratlı Pansiyonu İlkokulu. Sonra bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda İstanbul İktisadi Ticari İlimler Akademisi İşletme Fakültesini kazanarak üniversiteye girdim.
Hı hı.
Ancak malumunuz bin dokuz yüz seksen askeri ihtilali oldu. E, kırmızı lastik pabuçlarım olduğu için komünist olmakla suçlandım. Dev-Sol davasından yargılanınca yedi Ekim bin dokuz yüz seksende Türkiye'den ayrılmak zorunda kaldım ve bir dokuz yıl yaklaşık işte dört yılı bunun Londra, bir üç yılı İsviçre, Fransa ve Almanya devamında Türkiye'den uzak yaşayıp eğitimimi, yabancı dil eğitimimi, görgü bilgimi, kültürümü arttırmış oldum bu sayede.
Evet. Evet.
bin dokuz yüz seksen dokuzda vatan hasreti diyerek Türkiye'ye döndüğümde Yıldırım Mayruk'la tanışıp terzi yamağı olarak yirmi altı yıldır Yıldırım Bey'le çalışmaya devam ettim.
Evet. Aa,
iki bin yirmi üç Hikayeler Defile dizisi.
çok ilginç.
Sonra bir medyanın bana olan ilgisiyle iki bin altıda Habertürk'te Toplu İğne adlı rahmetli Ufuk Güldemir'le bir programa başladım ama Radyo Televizyon Üst Kurulu Barbaros Şansal'ın Türkçenin esnek yapısından faydalanarak eşcinselliğe ilişkin espriler yaptığı ve bu espriler aracılığı ile eşcinselliği meşru bir olaymış gibi yansıtmaya çalıştığı kanaatine vardıklarından programım yayından kaldırıldı.
Evet. Hmm. Ka- enteresan.
iki bin yedide bir kitap çıkardım. E, o nedense raf altı yapıldı. Sinirlenip iki bin sekizde madem toplu iğne batmadı, o zaman çengelli iğneyi taktım mı kilitlerim diyerek Sky Türk'te Nihat Genç, Enver Aysever, Profesör Küçük Hoca ve ben Çengelli'ne diye bir programa başladım ama o da yedinci bölümde şimdiki Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından rahatsız edici bulunarak telefonla yayından kaldırıldı. Daha sonra zaten on yıldır Doğan Grubu da dahil olmak üzere ve son dönemlerde Halk T V'de dahil olmak üzere ulusal Türk medyasının tamamında yayın yasaklı hale geldim.
Evet. Ya.
Böylece sen sağ ben selamet rahat et konumundan ibaret.
Şimdi şöylece siz tabii çok değişik yerlerde okula gitmişsiniz, bir sürü okullar değiştirmişsiniz. Bu Londra ve İsviçre eğitimleriniz modacılık ve estetik üzerine miydi?
Şimdi modanın dünyada eğitimi yok.
Evet.
Ee, aslında modacı diye bir meslek yok. Mesela düşünsenize, siyasetçi bir meslek mi?
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzde üçü inşaat sektöründe çalışırken Büyük Millet Meclisi'nin yüzde altmış yedisi müteahhitle geçiniyor.
Evet. Evet.
Yani cığlı cili işler meslek olmaz. İşportacı, işte affedersiniz genel evci gibi.
<laughs> Evet.
E, modacı da yok. Mesela İngilizce'de fashionist diye bir kelime yok.
Yok.
Fashion designer var.
Designer. Evet.
E, ben kutüriyeyim, tailor'ım. Yani biz terziyiz meslek olarak.
Evet.
Kadın terzisiyiz zaten.
Evet.
Okulların İngiltere'de ben sanat eğitimi aldım.
Hı hı.
Science of Color yaptım, Basic Design yaptım. Yani temel sanat eğitimiyle birlikte Inner London Education Authority'ye de katılarak kendi genel kültür bilgi ürettim ve geliştirdim. Ama ben zaten ortaokuldan itibaren kendi hayatımı kendim kazanan, üreten, babaannemin tahta mandallarını çalıp sallanan sandalyeler yapıp satarak para kazanan, her zaman üretimdeydim.
Evet.
İşte Vakko, Barış Küce gibi firmalarda da uzun yıllarım geçmişti.
Evet.
A Giyim olarak ilk Türkiye'nin radikal bir hazır giyim firmalarından birinde kurucu olarak görev almıştım. Dolayısıyla küçük yaştan itibaren sektörün içinde olup yurt dışında da ciddi anlamdaki altyapı eğitimlerimi tamamladıktan sonra yurda döndüm ama açıkça bunu da dinleyicilere iletmek isterim ki Sayın Yıldırım Mayruk Beyefendi ve ben önümüzdeki bir yıl içinde artık Türkiye'den ayrılmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti maalesef insan hakları ihlalinde, özellikle günde bir buçuk kadının öldürüldüğü, pedofilide dünyanın üst sıralarında yer alan, zoofilide, hayvana tecavüzde dünyanın ön saflarında yer alan bir ülke haline getirildi son yirmi yılda.
Evet. Hı hı. Maalesef.
E ben bir darp gördüm, hala faili meçhul. Üstelik Başbakanın, Cumhurbaşkanı'nın Dolmabahçe Sarayı'na üç yüz metre mesafede bütün güvenlik kameraları kapatılarak ağır bir darpa maruz kaldım.
Evet.
üç Ağustos günü e, alıkonuldum. on bir saat bilinmeyen bir bölgeye götürülüp sorgulandım. O da hala faili meçhul. E, tehditler, yasaklar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu Jacobean ve Machiavel siyasetin karşısında ben basit bir terzi yamağı olarak çok da direnecek gücüm kalmadı. Ben bilgi birikimimi gelecek nesillere aktarmak için Kıbrıs adasında uluslararası entegre bir üniversitede bölüm açarak Artık dikiş dikip moda üretmek yerine moda öğreterek, dikiş öğreterek, kültür ve sanatı yayarak gençlere bilgilerimizi aktarmak üzere hayatımızda bir devrim düşünüyoruz.
Anlıyorum. Gerçekten güzel. Yani. Değerli dinleyiciler, bu haftaki konuğum Barbaros Şansal. Sevgili Barbaros Şansal, kendinizle çok barışık bir kişisiniz, bir insansınız. Kendinize terzi yamağı diyorsunuz, yani çok güzel ünvanlar kullanıyorsunuz. Yani bunlar hakikaten küçümsenecek şeyler değil aslında kelime anlamı olarak. Ben sizi savaş karşıtı kişiliğiniz ile de tanıyorum. Ayrıca Gezi Parkı zamanındaki aktivist çalışmalarınızı takdirle izledik, takip ettik. Bu konulara biraz açmak ister misiniz?
Tabii şimdi bakınız, Gezi Parkı şöyle bir şey. Gezi Parkı benim babaannemin elimden tutup bin dokuz yüz altmışlı yıllarda rüzgar gülüyle gezdirdiği bir yer.
Evet.
Gezi Parkı Süleyman Demirel'in şapkasını köşeden saldırarak halka hitap ettiği mitinglerde izlediğim bir yer. Gezi Parkı bin dokuz yüz yetmiş yedide biliyorsunuz bir Mayıs'ında halkın üzerine ateş açıldığında o kalabalığın arasındaydım ben de.
Hı hı. Evet. Aynen, ben de oradaydım.
Ayakkabıları topladığım bir yer. Evet, Gezi Parkı benim özel tercihlerim ve yönelim nedeniyle ilk flörtümü yaşadığım bir yer. Gezi Parkı benim ikametimin ve iş yerimin önündeki bir park. Yani benim evimin bahçesi.
Hı hı.
Dolayısıyla elli altı yılın, elli altı yaşındayım ben, elli yılın anılarının olduğu bir kent merkezindeki park ki Prost'un yaptığı Park iki yüz. Bakın çok enteresandır. New York'un telefon kodu iki yüz on ikidir.
Hı hı.
İstanbul'un da telefon kodu iki yüz on ikidir.
Evet.
Dünyanın bir numaralı parkı Central Park, iki numaralı parkı ise Prost tarafından Gezi Parkı olarak planlanmıştır. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde iktidarların ya da askeri cuntaların her on beş yirmi yılda bir iktidar devirip iktidar tesis etmeleriyle Gezi Parkı parsel parsel alınmıştır.
Hı hı.
Üzerine bin dokuz yüz kırklarda Hilton Oteli yapılmıştır. bin dokuz yüz altmışlarda Divan Oteli yapılmıştır. bin dokuz yüz doksanlarda Sheraton Oteli ve Hyatt Regency yapılmıştır.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksenlerde Ordu Evi yapılmıştır. Gene bin dokuz yüz doksanlarda Swiss Otel yapılmıştır. Aslında Gezi Parkı Dolmabahçe Sarayı'ndan başlayıp ta Taksim'e kadar gelen Vişnezade ve Harbiye'yi de içine alarak oradan da Pera Saraylarına bağlanan dünyanın en büyük, en özel yeşil parklarından biriydi.
Evet.
Ancak bir gece ne tesadüftür ki yirmi yedi Mayıs altmış ihtilalinde yıl dönümüne gelen bir gece Türkiye Mimarlar Mühendisler Odası'ndan değerli ablamız aktivist Mücella Yapıcı'nın beni gece aramasıyla eve yakın olduğu için ben üzerimde inanın sırtımda Cağaloğlu hamamı yazan bir bornozla fırlamışım parka durun diye makinaların önüne.
Hı hı. Hı hı.
Sonra devamında Gezi Parkı meselesinde direndik. Tabii ki şunu söylemek lazım. Belki Los Angeles'ta, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan vatandaşlarımız olaylara ne kadar hakim bilmiyoruz ama maalesef İstanbul büyük bir yağmaya maruz kalmakta. İçinde yaşanılabilir bir kent olmaktan çıkmakta.
Güzel bir kadını makyajla ancak çirkinleştirebilirsiniz. İstanbul'a çok çirkin bir makyaj yapılmakta. Altyapı sorunları, sosyolojik sorunlar, ekonomik sorunlar şehri içinde yaşanmaz hale getirdi. Uluslararası bir şehir olmak yerine Orta Doğu'nun köhne izbe şehirlerinden birine benzetildi. Bugün İstiklal Caddesi'nde yürüme imkanınız olduğu takdirde tek bir düzgün hanımefendi ve beyefendi göremeyeceksiniz. Peçeli çarşaflı insanlar, Afrikalı göçmenler, Suriyeli dilenciler, Iraklı ya da Lübnanlı terörist kılıklı bir takım bilinmezler, e, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'dan gelen e, uyuşturucu hap ticareti yapan bir takım müstahdemler. Yani kötü bir mimari reprodüksiyon, şehrin, kentin bütün dokusu, güzelliği ve özelliği alındı. bin dokuz yüz ellilere kadar İstanbul'da yaşayan Rum nüfus yaklaşık yüzde on dokuzu oluşturuyordu.
Evet.
Bugün e, dünkü uçak seyahatimde bir Rum arkadaşımla karşılaştım. Maalesef İstanbul'da yaşayan Rum sayısı bin dokuz yüz adede kadar geriledi. Musevi vatandaşlarımızın sayısı on iki bine düştü. Ermeni vatandaşlarımız hemen hemen kalmadı. Süryani vatandaşlarımız küçük bir azınlık haline geldi.
Evet.
Türkmeni, Zazası, Kürdü ve Gürcüsü, Çerkezi, Kırgızı, bu Türkiye'nin o renkli mozaik, hoşgörülü, yaftasız, seküler, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olma özelliği yitirildi. Dolayısıyla Gezi Parkı bunun bir sembolüydü. Ben paramedikal olarak görevliydim.
Evet.
Ee, özellikle revirler benim için çok önemliydi. Çünkü Kızılay gibi, gerçi Kızılay satıldı artık, Kızılhaç'a bağlandı ve orada da büyük soru işaretleri var.
Evet.
Bu halk hareketi olduğunda, on milyon insan sokağa çıktığında, on gencimiz öldürüldüğünde, onlarca gencimizin gözü çıkartılıp binlerce vatandaşımız yaralandığında Kızılay ortalarda yoktu. Hiçbir zaman bir sağlık servisini devlet vermedi. Bu özellikle yapıldı. Bu nedenle biz vatandaşın can sağlığı ve güvenliği için revirlerde çalışmak üzere kendimize görev verdik ve Gezi Parkı'nda öyle direndik ve benim evimde her gece halılarda, koridorlarda onlarca genç yatıyordu. Polis kapımızı kırıp içeri girmeye, gaz atmaya çalışıyordu, e, coplamaya çalışıyordu. Yani Türkiye'deki polisin faşist davranışı bizi çok üzdü. Artı savaş karşıtlığına gelince, bakın Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar kendi coğrafyasında Bulgaristan'dan Yunanistan'a, Suriye'ye kadar tarihten gelen bütün çekişmelere ve bütün streslere rağmen barış ve huzur içinde, yani sıfır sorunla yaşamaya çalışıyordu.
Evet.
Turgut Özal döneminde dahil buna. Ancak son dönemde A K P'nin iktidar olduğu dönemde tüm komşularımızla kavgalı, tüm komşularımızla geçimsiz bir tavır içine girdik.
Bugün eğer Türkiye sokaklarında, ki ben dün Denizli'den döndüm fark etmiyor, Anadolu'nun veya büyük kentlerin sokaklarındaki trafik ışıklarında onlarca kucağında bebekli dilenci Suriyeli kadın, onlarca mendil satan Kürt çocuk okulda olmaları gerekirken, onlarca, yüzlerce dilenci e, ve bu üstelik Türkiye'nin aç tavuk kendini buğday ambarında sanar gibi kükremesi.
Hı hı.
Tabii bu nedenle de savaşa karşıyız. Çünkü dünyada silahlar yerine aşklar olsa, çocuklarımız ölmese, kadınlar tecavüze uğramasa, erkekler erkek gibi adam olsa, bilim, sanat, kültür ve felsefe üretse, aile reisi olsa, domuz avlamak yerine ne bileyim ben papağan beslese, bir canlıyı sevse, dünya çok daha yaşanabilir ve güzel bir yer olacak.
Tabii ki. Hı hı.
Ne acıdır ki bugün biz ISIS dediğimiz ağır bir terör tehdidiyle karşı karşıya yaşıyoruz.
Evet.
İstanbul'da yüze yakın alışveriş merkezi açıldı ve bunlar birbirine yan yana.
Evet, maalesef.
Bunların hiçbir güvenliği yok ve hepsinin içinde aynı mallar satılıyor. Üstelik adı Türkçe olan tek bir marka bile kalmadı.
Evet.
Dikiş ipliğimi ben mesleğim gereği Almanya'dan ithal etmek zorundayım. Astarımı Fransa'dan, dantelimi Fransa'dan, empirmemi İtalya'dan. Bakın bir gelinliğin malzemesi için ben Perşembe günü günübirlik Paris'e gidip gelmek zorunda kaldım ince kapüşonları alabilmek için. Türkiye dokuz doksan dokuza merdiven altı, sendikasız, sigortasız, meslek örgütsüz, işçi sömüren bir fason amalı haline geldi.
Evet.
Bugün kendi kendini besleyen yedi coğrafyadan biriyken Yeni Zelanda'dan üzüm, Bolivya'dan kömür satın alan bir sömürgeye dönüştü. İtirazlarımız burada başlıyor zaten. Yoksa biz aşırı ulusalcı, aşırı milliyetçi, aşırı sağcı ya da aşırı dinci değiliz.
Doğru.
Neticede biz hoşgörülü, yaftalı, hümanist insanlarız.
Evet.
Barıştan yanayız, sevgiden, saygıdan yanayız.
Sevgili Barbaros Şansal, birçok dil konuşuyorsunuz. Birkaç da kitap yazdınız. Benim notlarıma bakıyorum şu anda.
Evet.
Yani çok yönlüsünüz. Ayrıca bir iki üniversitede de moda tarihi dersi veriyorsunuz. Hala aktif olarak veriyor musunuz bu dersleri de?
Marmara Üniversitesi'nde geçen sene sosyal psikoloji ve üç boyutlu kalıp moda bölümlerinde teknik eğitim fakültelerinde ders veriyordum. Ancak ben elliden fazla üniversite etkinliği tüm Anadolu'da yapmış bir akademisyen olarak şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
İstifa etmek zorunda kaldım. Çünkü dekan benim giydiğim çizgili pantolondan rahatsızdı.
Hı.
Rektör benim arabamın renginden rahatsızdı. Aslında benden rahatsızdı.
Hı.
Öğrencilerimle ilgili hiçbir sorunum olmadı. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nde öğrenci, hasta ve müşteki dediğimiz hukukla işi olan herkes en keriz ve en yağlı müşteri haline getirildi. Ve halk böyle sömürüldü.
Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? Üniversite dördüncü sınıfa gelmiş bir öğrenci Atatürk'ün annesinin adını bilmiyor.
Çok acı.
E benim o çocuklara öğretecek bir şeyim kalmıyor.
Çok acı.
Onun bildiği bir tek şey Mısırlı Rabia, Efendim başörtüsü, takke, sakal, cübbe, bunlar empoze ediliyor.
Hı hı.
Tabii ki insanların inanç ve ibadet özgürlüğü sonuna kadar kendi haklarıdır ve nesillerini o şekilde yetiştirmekle mükelleftirler. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Amişleri gördüğümüz gibi.
Hı hı.
Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde kimse Amişlerin kafasını kesmiyor. Ya da Amişler şehre inip kimsenin kolunu kesmiyor.
Evet. Evet.
Ancak Türkiye'de yaratılan bu nifak tohumları, düşmanlık, Atatürk düşmanlığı, çağdaşlık düşmanlığı, Amerikan düşmanlığı, İsrail düşmanlığı, bunlar çok vahim durumlardır.
Hı hı.
Türkiye rol model olarak ve parantez içinde ılımlı İslam dedikleri şey aslında tamamen fundamental, radikal, Emevi zihniyetli, bağnaz bir şeriat düzeninden başka bir şey değildir. Bu yetişen çocuklarımızın üzerinde çok ağır tahrifat yapmaktadır. Bugün Türkiye'de e, herhangi bir yerde, yurt dışında, dünyanın neresine giderseniz gidin, buna Bali, Endonezya, Çin dahil e, bir adres sorduğunuz zaman size şöyle tarif ederler. İki blok öteye gidin, orada şu kitapçı var, oradan dönün, orada şu kahve var, oradan dönün, orada da işte şu hastane var diye. Ama Türkiye'de bir adres tarif etmeye kalktığınızda sokağın köşesindeki dükkan iki ayda bir değişmektedir.
Hı hı. Evet, evet. Çok acı gerçekten.
Şehirler işgal altındadır.
Bu da
Evet, Yılmaz Onay Hoca'yla Bertolt Brecht'in, daha doğrusu John Gay'in Bagger Operası'ndan üç kuruşluk mahalle derslerini uyarladık Mağan performans sahnesiyle.
evet. Harika.
Dört transseksüel arkadaşımızı sokaktan, fuhuştan alıp eğiterek onlarla birlikte bir Brechtyen oyun sergiledik, yetmiş iki dakikalık müzikal.
Hı hı.
Amacımız o transseksüelleri sokakta fuhuştan kurtarıp tiyatro yaparak hayatlarını kazanarak dürüst bir şekilde ve güvenli bir şekilde yaşamalarıydı.
Hı hı.
İlk galamızda bir Tokcan, altmış beş yaşında Tokatlı bir arkadaşımız e, alkışlayınca izleyici ağlamaya başladı.
Evet.
Neden ağlıyorsun Gül dedim. Bana şu cevabı söyledi. Barbaros, ben altmış beş yaşına kadar sadece itildim, kakıldım, tecavüz edildim, dayak yedim, sorgulandım.
Evet.
Hayatımda ilk defa alkışlandım, işe yaradığımı ve insan olduğumu hissettim dedi. Ne acıdır altmış beş yaşına kadar bir vatandaşın bu duyguyu tatmamış olması bir ülkede.
Çok acı. Çok acı.
Ve sonuç ne oldu? Sonuç ne oldu? Valilik ahlaka aykırı bularak oyunu sahneden aldı.
Siz biraz şu anda Türkiye'deki gelişmelerden dolayı artık yani e, teslim bayrağını çekmiş gibi görünüyor. Şu Türkiye'yi terk etme fikriniz?
Teslim olmadım ben. Yok yok yok, öyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Tam tersi. Bakın, hukuk içi boş bir çuvaldır.
Evet.
Ne doldurursanız onu geri alırsınız. Ben gerek Freedom House, Democracy Foundation, Lisa Davis'le, gerek Bravo Foundation, biber gazının yasaklanması Bahreyn case'le, gerek Amnesty International'la, gerek Human Rights High Commission, Kayıp Gözaltı ve İşkence Daire Başkanlığı'yla, L G B T biliyorsunuz eşcinsel hakları, Tea Party hayvan hakları, dünyadaki birçok ulusal ve uluslararası sivil toplum örgütü ve derneklerle çalışmaktayım.
Evet. Aynen. Evet. Hı hı. Çok güzel.
Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nde bu Yakoben baskılar karşısında sesimi duyuramadığım için Anglo-Sakson hukukunun ve özgürlüğünün hakim olduğu bir Kıbrıs adasına geçerek muhalefetimi ve mücadelemi oradan dünyaya sesimi duyurarak sürdürme taraftarıyım.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel. İyi.
Çünkü e, kamuoyu, yani mücadelemi uluslararası platforma taşıyabilmek için başka bir ülkeye yerleşmeyi planlıyorum. Çünkü burada benim yaşam güvencem yok, can güvenliğim yok. Aldığım tehditler, bakın düşününüz, Cumhurbaşkanı, Başbakan'ın danışmanı Yalçın Akdoğan e, bir gazeteciyle yaptığı konuşmada ki şu an Ankara mahkemelerinde kayıtlarda var, benim için e, faggot, ibnelerin başı diye konuşabiliyor.
Evet.
Bir siyasetçinin üslubuna bakınız bu ülkede.
Evet. Evet. Çok çok e, yakışıksız.
Ve ben bu burada ben hayatta kalıp bilgi birikimimi, niteliklerimi gelecek nesillere aktarmakla mükellefim.
Hı hı.
İnsan olmanın bana getirdiği şartın temeli bu. Dolayısıyla ben teslim bayrağını <laughs> falan çekmiş değilim. Tam tersine bayrağı göndere çekmiş vaziyetteyim.
Çok güzel. Çok güzel. Bu haber beni çok heyecanlandırdı, mutlandırdı. Umarım gelecekte ortak çalışmalarımız da olur. Biz de Amerika'da Birleşik Devletleri'nde bu tür çalışmalar içerisinde oluyoruz. Bütün koordinasyon halinde. Sevgili dinleyiciler, bu haftaki değerli konuğum Barbaros Şansal. Sevgili Barbaros Şansal, son bir dakika içerisinde toplamak gerekirse ülkemizi neler bekliyor, sizin geleceğe ilişkin çalışmalarınız neler var? Onlardan biraz söz edebilir miyiz lütfen?
Önce şunu söyleyelim, yaşarken nitelikli bir hayatta yaşayabilmek için düşündüğümüz dilde sevişip düşmanımızın dilinde savaşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kamburlarımızı zımparalayıp matlaştırmak yerine onları cilalayıp bir silaha dönüştürmemiz gerekiyor. George MacDonald'ın da dediği gibi korku çok büyük bir düşman. İnsanlığın ortak korkusu yok. Korkular bize çocukken sokuşturulup bizi yönetmek için kullanılıyorlar. Dolayısıyla korkunun korkuları en büyük silah olarak kullanıp en tehlikeli düşmana dönüştüğünü hatırlayarak Korkulardan arınacağımız bir Türkiye'yi hayal ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni elbette ki önümüzde çok zor günler bekliyor. Yargı kuşatılmış, yasama kuşatılmış, yürütme kuşatılmış. Ülkenin güvenliği, ekonomisi, sosyolojisi, siyaseti büyük riskler altındadır. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşlarının devrimleri, unutmayalım ki Birleşmiş Milletler'e davetle giren tek ülke olan Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacak ve bizler gibi yetiştirdiği nesillerle dünyada hem bayrağımızı dalgalandırmaya hem dilimizi, kültürümüzü anlatmaya devam edecektir.
Çok çok teşekkür ediyorum sevgili Barbaros Şansal bu güzel söyleşi için.
Ben teşekkür ediyorum.
Size iyi çalışmalar dilerim. İnşallah yakın gelecekte tekrar sizle görüşüp temasa geçip çalışmalarımızı ortak bir yönde geliştirebiliriz. Teşekkür ediyorum.
Hep birlikte elimden geldiği kadar hem Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hem dünyadaki tüm vatandaşlarım için yapamayacağım bir şey yok. Sevgi, saygı ve güvene, ahlak ve erdemi kurumsal kimliğin emekleyen dizleri olarak koyduğumuz zaman daha güzel yarınlar, daha güzel bir dünya bizleri bekliyor.
Çok çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.